Merhaba değerli arkadaşlar, ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda yapıyoruz. Bildiğiniz üzere kısa bir süre sonra iki bin yirmi beş yılına gireceğiz. Biz de seçmenlerimize iki bin yirmi beş yılı yerine e, hangi yıla girmek isterdin diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Seçmenlerimize Battal Gazi deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Peki abi, iki bin yirmi beş yılına gireceğiz. Siz hangi yıla girmek isterdiniz? iki bin beş yerine. Hangi yılı isterdiniz?
Bak, yıl olarak yani iki bin yıldan öncesine girmek isterdim yani.
Daha önce.
Daha önce.
Peki. Battal Gazi deyince aklına ne geliyor?
Mustafa Mustafa Kemal Atatürk.
Battal Gazi deyince mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben
iki bin yirmi beş yılı yerine hangi yılda olmak isterdiniz? Hangi yıla girmek isterdiniz?
Hangi yıla girmek, en güzel yıl neyse ben ona girmek isterim.
Neyse. Peki Battal Gazi deyince aklına ne geliyor?
Battal Gazi değil, ama pehlivan gel Battal Gazi.
Pehlivan. Çok teşekkür ederim.
Şu anda.
Evet. Elinde olsaydı hangi yılda yaşamak isterdin?
iki bin on dört falan.
iki bin on dörtte.
Aynen.
Battal Gazi deyince aklına ne geliyor?
Kadir İnanır.
Kadir İnanır. Teşekkür ederim. Abi iki bin yirmi beş yılı yerine hangi yıla girmek isterdin? Nerede olmak isterdin?
Ne, nerede olmak isterdim?
iki bin yılı mı, doksan dokuz mu, doksan sekiz mi, seksen mi, hangi yılda yaşamak isterdin? Yani elinde olsaydı iki bin yirmi hangi yıl olsun?
Vallahi val, vallahi bilde işte iki binden öncekiler daha iyiydi bence.
Battal Gazi deyince aklına ne geliyor abi?
Bat, Battal Gazi demek yani işte Osmanlı'dan gelen yani işte padişah, kahraman demek yani.
Kahraman.
Ben iki binde yaşamak isterdim.
Tamam. Battal Gazi deyince aklına ne geliyor? Bir şey geliyor mu aklına?
Bilmiyorum.
Battal Gazi. iki bin yirmi beşe gireceğiz bir ay sonra.
Evet.
Elinizde olsaydı hangi yıla girmek isterdiniz?
Elimde yaşamak hiçbir şey yoktur abi.
Yok, mesela seksene gitmek isterdim, doksana yıla gitmek isterdim, hangi yıla gitmek
Ya zaten seksen doksan beş şimdi de insanlar hep ölmüştür. Bir şey yok ki.
Yok.
Yok.
Battal Gazi deyince aklına ne geliyor abi?
Hiçbir şey gelmez. Battal Gazi mazi hiçbir şey gelmez.
gelmez. Çok teşekkür ederim.
Vallahi ben çocukluğuma gitmek istiyorum yani.
Eyvallah. Battal Gazi deyince aklına ne geliyor abi?
Battal Gazi'nin neydi? Onun bir şeyi vardı, filmi vardı.
Kahramanlık.
Kaçta yaşadım biliyor musun? bin dokuz yüz seksenden bu tarafını bilirim. bin dokuz yüz doksanlara, doksan ikilere dönmek isterim.
doksan ikilere.
Evet.
Ee, Battal Gazi deyince aklına ne geliyor?
Battal Gazi e, aklıma ne geliyor? Çok yiğit bir e, deha.
Halk kahramanı.
Kahramanı.
Yani iki bin yılları diyebilirim.
iki bin yılları. Battal Gazi deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Yani çok farklı şeyler söylemek istiyorum. Ben daha önce eleştiriler yaptığım için sabahın saat beşinde evimden on altı tane polise gözaltına almıştım.
Gerekçe ne efendim, ne zaman?
Gerekçe sadece o Afrin Savaşı dönemindeki e, bizim askerlerimizin Şanlı üniformasını Suriyeli askerlerin üstüne giydiklerini eleştirdiğim için beni sabah evinden aldılar. Ondan dolayı şu an benim beş yıl boyunca çok farklı şeyler söylememem lazım.
Ha, ondan,
Ondan dolayı bir şey söylemem. O kadar yeter.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba. Talebiniz var mı yoksa her şey yolunda mı diyorsun?
Her şey iyidir şimdi.
Tamam.
Normal.
Battal Gazi deyince aklına ne geliyor?
Aklıma
Bir şey gelmiyor mu?
Bir şey gelmiyor.
bin dokuz yüz seksen sekiz.
seksen sekiz. Battal Gazi deyince aklına ne geliyor?
Hiçbir şey gelmiyor abi.
Eyvallah.
Bir isim tanımıyorum.
Tamam. iki bin yirmi beş yılına gireceğiz. Elinde olsaydı hangi yıla girmek isterdin?
Hiçbir yerine girmek istemiyordum.
Devam.
Hiç bu, bu halimle hiçbir yere girmek istemiyorum.
Yok mesela daha önce güzel günler yaşadığın bir yıl varsa oraya girebilirsin.
Hayır, yaşamadım.
Hiç yaşamadım.
Hiç yaşamadım.
Hepsi kötü.
Evet.
Battal Gazi deyince aklına ne geliyor abi?
Savaşçı geliyor.
Savaşçı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abi benim olsaydı iki binlere dönmek isterdim abi.
Battal Gazi deyince aklına ne geliyor?
Battal deyince var aklıma aklıma Selahattin Demirtaş geliyor abi, o taraflardan gidelim.
Deyince, tamam.
Hangi yıl? Ölmüşüz, ölmüşüz, ölmüşüz.
İşte ne zaman hayatın en iyi yılı hangisiydi? Oraya git, orada yaşamak.
Yok, hiç yaşamak yok ki Türkiye'de. Nerede yaşıyorsun ya?
Hiç iyi olmadı.
Yok, hiç iyi olmadı, hiç.
Battal Gazi deyince aklına ne geliyor abi?
Atatürk geliyor.
Atatürk.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, eğer doğabilseydim iki binli yıllarda doğmak isterdim kesinlikle. Daha iyi olurdu.
Tamam. Battal Gazi deyince aklına ne geliyor?
Battal, Battal Gazi.
Duydun mu?
Duydum <clears throat> ama tam olarak e, ne diyebileceğimi bilmiyorum bunun hakkında.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
yirmi iki yıl öncesi, yirmi üç yıl öncesi.
Yani doksan dokuza gitmek istediniz.
Evet, doksan dokuza gitmek.
Neden?
E, şimdi hayat var mı? Hayır. Şimdi bak, eğitim kalmadı, sağlık kalmadı, çiftçiler kalmadı, emekli kalmadı, çalışan kalmadı.
Ama hükümet öyle değil mi? Dünyanın en iyi sağlık sistemi bizde.
E, Bebekler ölüyor, ne oldu?
Tarım.
Soruşturma ne oldu?
üç beş çürük elma.
Kapan, o kapandı. Çünkü
kapanmadı. Bugün davaları görülüyor.
Ya görülse de hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Çünkü umudumuz yok. Çünkü hak, hukuk, adalet yok. Nasıl olacak bu? Bir yıl olmuş şey yapmışlar, neydi o?
Bebekler öldürme.
Söylemişler. E sen önlemini almamışsın.
evet, evet. Bugüne kadar.
E bugüne kadar ne yaptın o zaman sen? Birisi sızdırmasaydı bunu dışarıya.
Basına yansıyınca.
Ha, bu birisi sızdırmasaydı bunu dışarıya hala öyle devam edecekti.
Doğru.
Hiçbir şey yok.
Peki efendim, son soru. Battal Gazi deyince aklınıza ne geliyor?
Battal Gazi Atatürk mü ya? Yok.
Yok, Battal Gazi bir tarihi kahraman.
Ben anlamam. Atatürk'ü ben bilirim, başka da bir şey.
Battal Gazi bilmiyorum.
Atatürk, Atatürk'ü bilirim ben, battal mattaldan anlamam.
Paşamıza selam olsun.
Paşamıza, e, tüm cumhuriyetçi kadınlara, Atatürk'ün yolundan gidenlere, Atatürkçü olanlara, hak, hukuk, adalet, demokrasini. Esenyurt'ta bugün destek için geldim. Ben Bahçelievler'de oturuyorum. Destek için geldim buradan. He, dürüst insanlara, haktan yana, hukuktan yana, Atatürk'ün yolundan gidenlere, herkese selam olsun. Yamuk yapmayın Atatürkçüler.
Teşekkürler.
Vallahi iki binlerin başına gitmek isterdim.
iki binlerin başına. Battal Gazi deyince aklınıza ne geliyor?
Kahraman.
Kahraman. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buyurunuz efendim.
İstanbul.
İstanbul. Peki Battal Gazi deyince aklına ne geliyor? Battal Gazi duydun mu?
Duymadım.
Hangi yılda yaşamak isterdik?
Evet.
Maalesef bu ülkede yani ben elli iki yaşındayım ama hiçbir şey güzel görmedim ki.
Hepsi kötü.
Kötü.
Battal Gazi deyince aklınıza ne geliyor abi?
Battal Gazi bir ilçe geliyor.
Nereye bağlı o ilçe?
Ee, zannederim Eskişehir, yanlış mı söyledim?
Malatya.
Malatya, Malatya.
Battal Gazi halk kahramanı.
Seyit Gazi, he, halk kahramanı, bir de Seyit Gazi var. Ben oraya, he. O da
Çok teşekkür ederim. Merhaba. Hangi yılda yaşamak isterdin?
Yani bayağı geriye giderdik.
yirmi yıl mı?
Aynen yirmi yıl. <laughs> Bayağı geriye.
Ee, Battal Gazi deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Filmlerde gördüğümüz Cüneyt Arkın'ın eski filmlerdir.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Valla yaşamak bunu ne diyeyim?
Çocukluk, çocukluk.
Çocukluk.
Çocukluğa mı gitmek istersin?
Ha, ha çocuklar. Valla çocuklarda o zaman ben...
Eskiye gitmek istersin çocukluğuna.
Evet, ha, o zaman çocuklarına biz anamız babamız karşısından böyle el pençe duruyoruz. Babamız ne emir verirse biz ona göre gidiyoruz, işe çalıştırıyoruz. Şimdi anamız babamız yok ama bunlar, bunlar her bir şey aldıktan sonra her bir şey olmuyor. Bak önce Allah, bak sana doğru söyleyeyim. Önce Allah sonra ana baba. Ana baba demek ne demek? Ana baba bir atadır.
Doğru.
Ana baba çok önemlidir.
Son soru, Battal Gazi deyince aklına ne geliyor?
Ay Battal Gazi'ye de kurban olayım. Halka da kurban olayım. Her bir şey baştan böyle, böyle halka kurban olayım.
Vallahi şu andaki sistemde kesinlikle yaşamak istemezdim. Çünkü her gün öldüğüm bir ortamda yaşamanın bir anlamı yok. Maalesef. Kesinlikle yok.
Son soru, Battal Gazi deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi ben öyle şeylerden fazla anlamadığım için sadece benim yaşamış olduğum günümüz konjektörü beni ilgilendiriyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Elinde olsaydı hangi yılda yaşamak isterdin?
Bir.
Daha önce.
Birinci yılda.
Cumhuriyet'in birinci yılında.
Hayır. Bir yani bildiğimiz bir yani abi bir.
Öyle mi?
Tabii ilk insan ilk yıl olsaydı keşke. Ya abi baş yanlış anlama güzel abicim bak. Evet. Benim konuştuğumu siz anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Sizin konuştuğunuzu buradaki insanlar anlayabiliyorlar değil mi abi?
Evet.
Birbirimizden farkımız var mı?
Yok.
Ben size saygı duyarım, siz bana sevgi gösterirsiniz değil mi abi?
Tabii.
Bak yanlış olarak anlamayın abi şöyle. Yaşınız belki elli altmış yaşına gelmiş.
Evet.
kırk yaşındayım ve işsizim abi bak. Yemin ederim işsizim.
Ben düşmüşüm kendi derdime, siz farklı bir derde değil mi abi?
Evet.
Ya on yedi bin lirayla ben nasıl geçineceğim?
Kira belki değil o fiyat.
Ya on bin lira bak. on bin lira kiram var.
O da eski, yenisini on binde bulamaz.
Yok vallahi on bin lira oturuyorum abi. Ya nasıl geçineceğimizi bilmiyoruz güzel abicim. Yani şimdi burada seçimden ziyade insanların e, yaşayışlarına el atmaları lazım güzel abicim.
Abi son sorumuz da şu. Battal Gazi deyince aklına ne geliyor?
Ben adım Murat, Kara Murat geliyor abi.
Öyle mi?
Tabii.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi, sağ ol.
Merhaba.
Vallahi hangi yıllarda yaşamak isterdim? Ee, büyük şey bir soru, zor bir soru.
Yok, çocukluğuna mı gitmek isterdin?
Ee, vallahi çocukluğuma gitmek isterdim. Köydeki çocukluğuma gitmek isterdim.
Her şey daha boldu, daha iyiydi.
Her şey güzeldi çünkü o dönem.
Tamam.
Evet.
Battal Gazi deyince aklına ne geliyor abi?
Vallahi Battal Gazi deyince Kara Murat geliyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Merhaba.
Ha, geçmişe dönük.
Tabii ki.
Ya herhalde bir yirmi beş otuz sene öncesi olurdu yani.
Olurdu. Ee, Battal Gazi deyince aklımıza ne geliyor efendim?
Vallahi Malatya diye biliyordu ha.
Malatya. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Buyurun.
Elimde olsaydı daha geriye, yani e, belki de yetmişli yıllara falan dönerdi.
Battal Gazi deyince aklımıza ne geliyor?
Malatya.
Malatya. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, yani yeni yıla daha iyi.
Daha iyi, eski yıllara mı dönmek istedim?
Evet.
Tamam. Ee, Battal Gazi deyince aklınıza ne geliyor abi?
Vallahi onda bir bilgim Oo, elli sene geriye gitti.
Bir şey gelmiyor. Dönmek
Hangi yıl var ki? Yok ki.
Hepsi mi kötüydü?
on iki lira emekli maaşı alalım acıma şu anda. Para yok ki.
Tamam.
Çay içecek içemiyoruz.
Ama yirmi sene önce emekli maaşı daha iyiydi. yüzde onla kira O zaman de ki yirmi yıl önce döneceğim de.
Canım o zaman. Tabii canım işte.
Kira yüzde onla kira ödüyordu. Şimdi yüzde yüz yetmiyor.
Şu anda on üç lira kira ödüyorum. on yedi, on, on, on iki buçuk lira şey alıyorum.
beş yüz He, beş, orada tabii.
çalışması aciz. Tabii canım.
Peki. Abi son soru da şu. Battal Gazi deyince aklına ne geliyor?
Vallahi onu bilemem.
Teşekkür ederim.
Ben Türkiye Türkiye'nin seksen bak bak Türkiye'nin seksen bir vilayetinde ya, yaşamayı yaşardım. seksen bir fark etmez. Hepsi bizim vatanımız.
Yok yok yıl diyorum, iki bin on beşte yetmiş bin lira para alacaktın. iki bin on beşte yaşamak istedin herhalde.
Ya bir köy, köy yerinde yaşasaydım daha iyi olacaktı.
Battal Gazi deyince aklına ne geliyor abi?
Battal Gazi e, bir e, Battal Gazi bizim e, bir şey e, halk kahramanı olduğunu da tam tarifini yani unuttum yani biliyordum ama unuttum.
Halk kahramanı.
Hangi yıla dönmek istiyorum? Dön dönemiyor ki, ne dönecek biz?
Araziye.
Dönemiyor, dönemiyor. Bağlılık almış başını gidiyor emekli.
İşte yirmi yıl önce ucuzdu, yirmi yıl önce dön.
Dön, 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 dön. Gene bağlılık gelecek, emekli, işçi, köylü, dul kadınlar hep aç kalacaklar.
Battal Gazi deyince aklına bir şey geliyor mu?
Bir şey gelmiyor. Mustafa Kemal Atatürk geliyor.
Teşekkür.
Ya ona baksan ben e, doksan ikilere çobanlık yaptığım yerlere gitmek isterdim. Ben şu an bir tane milletle uğraşacağıma inan ki otuz tane hayvanla uğraşmak isterdim.
Tamam, o da güzel. Battal Gazi deyince aklına bir şey geliyor mu?
Ya Battalgazi deyince aklıma Kara Murat gelir. Başka bir şey gelmez.
Çok teşekkür ederim.
Rica
Efendim hoş geldiniz.
Devletin kontinelleri, devletin kooperatifi olan dönemlere. Yani halkın devletle bütünleşen dönemlere.
Peki. Battalgazi deyince aklınıza ne geliyor?
Bak Halk Kahramanı Cüneyt Arkın filmlerinde izlerdik.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Efendim hoş
Vallahi eski yıllar daha iyiydi.
Eski yıllara dönmek istedin.
evet.
Battalgazi Battalgazi deyince aklına ne geliyor?
yıl önce daha iyiydi. Cüneyt Arkın geliyor.
Cüneyt Arkın. Çok teşekkür ederim. Evet. Hangi yılda yaşamak isterdin?
Eski şeye dönmek isterdim.
Eski dönemde.
Evet.
Ee, Battalgazi deyince aklına ne geliyor?
Aklıma ne geliyor? Mustafa Kemal Atatürk geliyor.
Ya bu şekilde hangi yılın bunu yok. Bu, bu yaşam olduktan, bu şekilde olduktan sonra bu e, sen söyle. Ülkede bak buraya şey edelim, yüzde altmış, yüzde yetmişi yabancı buranın.
Tamam.
Doğru mu Esenyurt'ta? Esenyurt'ta yaşanacak bir ülke.
Çok sağ olun. Teşekkür Siz, siz iki bin yirmi beş yerine hangi yılda yaşamak isterdiniz?
Sen de sağ ol.
Vallahi hiçbirini yaşamak istemezdim. Çünkü ben altmış yedi yaşındayım. Oldum olası Türkiye böyle huzursuz, Türkiye ekonomisi bozuk. Gelen vurdu, giden vurdu bize.
Ama son beş yılda biraz daha eskiden emeklinin yüzde on beşiyle kira ödüyordu, şimdi yüzde yüzüyle ödeyemiyorsun.
Olsun, lanet olsun o yüzde on beşte, yüzde otuza, yüzde kırka huzur yoksa, hak hukuk yoksa, adalet yoksa sen ne yapacaksın parayı? He?
İşte huzur bir de parayla da oluyor yani.
Ya para, paranın canı yok kardeşim, paranın canı cehenneme. Şimdi bakın burada anayasa hukuk çerçevesinde bir yerel seçim yapıldı. Değil mi?
Evet.
Halk, ir, halk iradesini sandığa yansıdı.
Tamam.
Sen buna saygı duyacaksın kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Hemen tutuyorsun.
Ama diyorlar ki işte terör örgütüyle yedi yüz altı yüz doksan dört sefer görüşmüş. İşte kırmızı bülten on dört sefer görüşmüş. Gerekçeleri bir şeyler.
O zaman neredelerdi? Benim benim babam mı diyordu? Ey Pensilvanya'daki gel diyor bu hasret bilsin kucaklaşalım.
Evet.
Sen bana gönderdin tesbihleri. E, dur lan. Parayı kere.
O zaman hocaydı, cemaat.
Dur dur. O tesbihleri ben falan aldım en güzel yere asıyorum diyen adam benim babam mıydı? He?
Şimdi yani diyorsun ki on yıl geriye gitse onlardan birisi dışarıda kalmaz.
Ya bak şimdi, he, bak şimdi Fethullah Gülen öldü.
Tamam.
Şimdi artık FETÖ üzerinde siyaset yapamıyor. Kim kaldı? Cahil Kürtler kaldı.
Olur mu? FETÖ'nün ekibi dimdik ayakta ya.
P K K'lı bak bunu P K K'lı yapacak, bunu dinci yapacak, onu bilmem sağcı yapacak, onu solcu yapacak. Bunların üstünde siyaset şey yapacaklar. Şu anda onların elindeki siyasi malzeme sadece Kürtler, P K K, DEM Parti, o parti. Kardeşim ekonomi çökmüş. Bir kilo biber seksen lira, domates doksan lira. Sen bunlardan bahsediyorsun.
Efendim kışın yeme domates, yaz yaza on liraya düşecek.
Peki biz bir tarım ülkesiyiz. Onu yeme, bunu yeme, kuzu kere yesinler.
Teşekkür ederim.
Ya ben şu anda daha geride yaşamak istiyorum. Daha geride.
Daha iyiydi.
Daha iyiydi tabii ya.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Sağ olun.
Hangi yıla girmek isterdik?
Mesela önceden doksan dokuz daha iyi, ona dönmek isterim. Çocukluğuma dönmek isterim diyebilirsin.
Ee, eskiden bundan iyiydi. Geçim doğru, para para kıymetliydi. Para kıymetliydi. Ondan sonra gelirsen her şey boludu. Getirdi milleti doldurdu her taraftan Türkiye.
Peki Bize hak, hukuk, adalet gibi bir dörtlük söyleyebilir misin? Kolay mı zor mu? Başka da olabilir. Aklınıza gelen bir şey varsa söyleyin.
Ankara'dan çıkan sözler oraya dikildi gözler. Hizmet bekliyoruz bizler. Benim ağam, benim paşam. Ankara bizim canımız, bayraktı şöhret şanımız. Ba- vatan için dökülür kanımız, vatan birdi, bayrak birdi.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, hoş geldin.
Hoş.
Ben, bin, ben bin dokuz yüz seksende yaşamak isterdim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani geçmişe dönük tabii ki biz seksenli doksanlı yılları arıyoruz.
geçmişe
Şu anda geldiğimiz nokta gerçekten...
O günler daha iyi yani diyorsun.
Tabii ki yani biz onları arıyoruz. O günleri, Ecevit'in zamanını, Demirel'in.
Ee, ben kesinlikle geriye gitmek isterdim.
Eski daha iyi.
bin dokuz yüz doksan sekizde olmak isterdim.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle. Hani o yazar kasaya atan kişi ne için attı? Çok merak ediyorum. Yani şu an niye atılmıyor? Şu an daha neyi bekliyorlar? Hani düşünsene bir dolar olmuş otuz beş lira. O...
Abi sen at.
Efendim?
Kasayı sen at.
Ya kasayı ben her gün atayım. Bak, kasayı atayım ama e, kasayı
bak otuz, o, bak otuz sene olmuş unutmuyorsun. Demek ki güzel bir eylem yapmış.
Abi ben kırk yaşındayım. Bak şimdi bu kasa var ya, bu ka- o kasa çok farklı bir kasaydı. Kimler tarafından atıldı? Ya ülke çok konuşmak istemiyorum. Aslında bir on yıl öncesine bir gidelim, neler oldu bu ülkede. Ya kesinlikle kötüye gidiyoruz. Hani eğitim sıfır ülkede. Ya eğitim ya kesinlikle artık hayır eder mi etmez mi onu bilmiyorum ben. Gidişat kötü, ben o kadarını söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani daha eskiye girmek isterdim.
Battalgazi deyince aklınıza ne geliyor?
O kadar biliyor yani.
Çok teşekkür ederim. Efendim hoş geldiniz.
Kim?
Yani eskisi daha mı iyiydi? Eskiden mi yaşamak isterdiniz? Ekonomi, yaşam, geçim daha mı kolaydı eskiden?
Vallahi ben ee, ne derler altmış sekiz kuşağı, yetmiş sekiz kuşağı o yıllara dönmek isterim.
Peki.
Vallahi bilmiyorum, Allah bilir.
Teşekkür ederim.